Aa, adam ismi Bordo Bereli.
Girsen kaybolur. Yok.
Zula yap Zula.
Üstümüzde.
Zula.
Evet.
Adam AK Partili.
Ataklı.
Geldi.
Zit.
On H P'yim. Ha kaldım. Allah belanı versin. Keşke zıplayamadım. Şanssızlık, Kur'an çarpsın oyunun bug'ı.
O zaman direkt bataklık yapıyorum.
Yok. Hiç oynayamadık ama hiç oynayamadık.
Dur ya.
Ben çünkü bugün Discord
Tamam ya, onu düşünürüz o zaman.
İçeride.
Ne yapıyorsun Ege?
Ne yapıyor lan?
Dur şu görevleri yapalım ilk önce. Şu dedim ya yeni gelenler için. Bizim yazdığımız şeyi görmesinler.
Mini shield, mini shield. Ha tamam, sende varmış, tamam.
Adam.
Bizim odalara giremesinler.
Adam burada. Baktım. Ya.
Aa, adım gibi biliyordum oradan çıkacağını. Çıkacağını.
Kaç vurdun?
yüz dört. Ama yeşil yeşil pump yani normal.
Nefes üstü kullanılır.
on altı yedi yirmi daha yedi. yirmi daha yedi.
Rolleri nasıl
Adam skarı var. Ha hepsi bende.
Ya şurada tuz var, ona mı basıyorum? Ne rol? Aynı rol.
Öldü.
Ne olsun onların isimleri?
Öl artık lan.
Ne olsun diyor.
Gel.
Diğerleri gelecek.
Benim buraya yalnız. Olur mu yok.
Dur. Görmüyorum.
Zula yeni işin nasıl ben yapacağım.
Gel gel peşimden gel.
Gel bakalım.
Oku bakayım.
Bir tanesi daha. Adamsın. Ben sizin yerinizde olsam ben de şey oynarım ya. Ya Almanca yaparım. Türkiye'de pek izlenme yok çünkü.
Adam orada.
Oradalar oradalar.
Jonas.
Of. Abi benim aim ne lan böyle?
Yani senle Batursun şu anda.
Ya
Ya kır altını ya.
on yedi beyaz, on yedi beyaz.
Geri zekalı ya. Al onu al. Bir otuz beş yedi.
Ben tamam, ben ben
Tam daha oy, canı bir canı bir canı bir.
on dokuz on dokuz daha yedi.
Ben de. Tamam daha.
Helal. Nice. Beş.
Aynen. İki, tek kişi galiba ya. Ha iki kişi iki.
Öldü.
Başka yerden sıkıyorlar.
Evet.
Geldiği zaman
Geldim ben de.
elli beş kalkan yok. Kazma.
ben de gelmiyor.
Kazma canı var. Galiba.
<laughs> Kazmaladım. <laughs>
Ya bir adam var.